Geçen çok ciddi bir programdaydım. Konu geldi, açık söylüyorum. İşte Doğu'da Doğu halkı teröristlerden çok çekti, mazlum durumunda. Çok ilginç bir tespit yaptı. Tespit tabii bu. Dedi ki Batı'nın teröristi Doğu'dakinden daha kötü dedi. Nasıl yani? Dedi Doğu'daki teröristler insanları öldürdü. 50 bin vatan evladı. Fakat öldürdüğünü cennete gönderdi dedi. Terörist kötü tamam ama öldürdüğünü cennete gönderdi. Ama dedi Batı'nın teröristi milleti gavur ediyor. Neslin ahlakını, dinini, namusunu, iffetini bütün gücüyle mücadele ediyor. Biri milleti gavur edip cehenneme gönderiyor. Öbürü ise efendim öldürüp cennete gönderiyor dedi. Hakikaten tuhaf yani bir tespit. Yani doğuda terörist var. Var. Doğu halkına bakıyorsunuz bütünüyle teröristlere karşı çıkmaya çalışıyor. Her bir bölümün iyisi vardır, kötüsü vardır. Doğu halkının misal diyelim hani oranlar birebir de demeyeyim. Yüzdelik olarak ciddi bir kısım hak ve hakikat çizgisinde. Bir bakıyorsunuz şu kadar bir bölüm terörist ve onun sevicileri var. Ama hakikaten adamların ruh yapısına baktığınız zaman ne yapıyor? Kurşun sıkıyor. Firavun bebek öldürdü. Öldürdüğü bebekleri cennete gönderdi. Şimdi bu nesil o bebekleri alıyor. Ondan sonra taş kafa, tunç kafa, heykel adamı yapıyor. Heykeli kutsayacak bir nesil yetiştirmeye çalışıyor. Firavun öldürdüğü cennete gitti. Şimdikiler ise hani hakikaten oturup bunları yan yana getirmek lazım. İnsan bazı şeyleri yani 50 yaşıma geliyorum. Allah Allah, yeni yeni bir şeylerle karşılaşıyoruz. Tespit yani bunlar. Teröristin kutslanacak bir tarafı yok. İnsan öldürmekten beter bir şey yok. Ölenler şehit oluyor. Bir iki taraftan ar bırakmıyor, namus bırakmıyor, iffet bırakmıyor. Üniversite dediğimiz üniversitenin etrafındaki bilmem kız erkek, 3 tane erkek, 2 tane kız evlerde kalınıyor. Binlercesi böyle. Biz eğitim, çağdaş, uygarlık, din gitmiş, namus gitmiş. Yok yok çağdaş. Allah'ın dini gitmiş. Önemli değil ki. Bu gavur ederken öbürü de efendim cennete gönderiyor. O da terörist, o da terörist. Bu din teröristi, o vatan teröristi. Bunları oturup hakikaten şöyle bir mütalaa etmek lazım. Biz de dua edelim. Allah dinimize, vatanımıza gadredenlere, kötülere fırsat vermesin. Biri din oluyor, biri vatan oluyor. Ama vatan haini daha tehlikeli olduğu ortaya çıkıyor. Teröristten daha tehlikeli. Doğru. İhtilal yapıyor adam çünkü. Memleketini yok ediyor. Acayip. Neler var neler.